İstanbul Buyurun. Halkının sorunlarından bahsediyoruz. Bu ülkenin sorunları on altı milyonluk İstanbul'dan ayrı tutulabilir mi? Bakın ben ne diyorum? Küçük esnaf sabah Bismillah diyerek açtığı dükkanında siftah yapamadan kapatırken yandaşlar dövizin artışıyla avucunu ovuşturuyor ve yollardan geçmeyen araçlar için devletten alacağı paranın hesabını yapıyor. Yani bunu ben de ödüyorum, siz de ödüyorsunuz Sayın Başkan. Sayın Meral Akşener'in kim olduğunu ben size tekraren hatırlatmak istemem. Çünkü o zaman bağlı bulunduğumuz düşünsel yapı hükümet ortağı iken Sayın Akşener bakandı. yirmi sekiz Şubat sürecinde masaların altına siz saklanırken masaya yumruğunu vuran kadındır, Cumhuriyet kadınıdır Meral Akşener. Bizleri bakın, burada tabii sizi kınamak veyahut da sizi rencide etmek için söylemiyorum ama paçalarımdan yolsuzluk akıyor, hesap sormazsam namerdim diyenleri ikna etmiş olabilirsiniz. Harun olmaya geldiler, Karun oldular diyen kurtulmuşu kurtarmış da olabilirsiniz. Ama bu düşünsel yapının içerisinde hiçbir zaman olmayacağız. İYİ Parti'nin tek hedefi ülkenin tekrar fabrika ayarlarına dönmesi için, güçlendirilmiş parlamenter demokrasiye tekrar dönebilmesi için yönetim sisteminin, çünkü biz bu ucube Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemini kabul edemiyoruz. Biz rencide oluyoruz. Bir gün bir konuda karar veriliyor, arkasında muhalefet de duruyor, ertesi gün o karardan vazgeçiliyor. Biz düşünsel yapısı bu olan siyasi parti İYİ Parti'yiz. Bugün İYİ Parti, anlıyorum Cumhur İttifakı'nı, çünkü iki siyasi parti yüzde kırkları bulamıyor. Yüzde on beşlere dayanmış bir İYİ Parti yanımıza nasıl alarak yüzde elli artı plus yapabilirizin derdindeler. Ama bilin ki bugün Millet İttifakı Büyük Millet İttifakı'na doğru gidiyor ve yol yakın, gidişiniz çok yakın.
Deniyor ki İstanbul'da pandemi var, toplu taşımda İ B B yeni otobüsler alsın, farklı uygulamalar yapsın. Ya bir metrobüs arka arkaya koysan on kilometre ediyor. Arka arkaya koysan altı yüz on dört tane metrobüs var. Böyle bir sisteme yeni bir metrobüs zaten koyamazsınız. Pandemi döneminde İstanbul'un trafiği yüzde otuz beş kırk arttı. Yani yeni otobüste çözüm yolu söyleyenler matematikten demek ki pek nemalanmamış durumdalar. Bakın ben yirmi yıldır İstanbul'a özellikle kademeli mesai saat uygulamasını söylüyorum. Bugün pandemi oldu diye herkes kademeli mesai saat uygulamasına sarıldı. Ama şöyle bir şey var. Cumhurbaşkanlığı sistemi niye kuruldu? Çabuk karar alınsın diye, değil mi? altı aydır neden karar alınmıyor? altı aydır AK Partili bir hükümet var ve altı aydır o Cumhurbaşkanlığının hızlı alması gereken karar İstanbul'da hala altı aydır alınamıyor bir karar.
Bakın saygıdeğer meclis üyeleri, bu işin siyasetle bir alakası yok. Bu iş ne Cumhuriyet Halk Partisi'ne, ne AK Parti'ye, ne Milliyetçi Hareket Partisi'ne, ne de İYİ Parti'ye ait değil. Bu iş bir kere siyaset üstü bir iş.
Şimdi şurayı siz reddetmiştiniz, burayı biz reddetmiştik ve az önce kendi beyanıyla da duyduk. Evet, avcıları bekletiyoruz dedi. Deprem olduktan sonra mı bir şey yapacağız? Buna mı alıştık?
İYİ Parti öyle bir karın ağrısı yapmış ki sizden bu sancı bir türlü geçmiyor. İYİ Parti Allah Meral Akşener'den razı olsun. Ülkenin kaderini değiştirdi. Değiştirilmez denileni değiştirdi. Neticede ülkenin özeti şu. Sabah üçte ülkenin Merkez Bankası Başkanı görevden alınıyor. İçişleri Bakanı gece yarısı sokağa çıkma yasağı ilan edip Twitter'dan istifa ediyor. Sağlık Bakanı vaka sayısını saklıyor. Instagram istifacısının sonra yazılı ve görsel medyada otuz saat geçmesine rağmen tek kelime ne yazabiliyor ne yandaş sözcüler yorum yapabiliyor. Ülkenin özeti bu kardeşim.
Türkçemizin daha etkin, daha düzgün, daha bilinçli kullanılması ve şehrimizde tabela kirliliğine son verilmesi amaçlı olarak ilan, reklam ve tabelalar, ticari markalar ve tescilli isimler dışında yabancı dilde olanlardan tabela vergisinin iki katı olarak alınmasını teklif ediyor. Teklifimizin gündeme alınarak hukuk, tarife ve kent ekonomisi komisyonlarına havale edilmesini saygılarımızla arz ediyoruz. Akın Gürkan, İYİ Parti Tuzla ve İstanbul Büyükşehir Belediye Meclis Üyesi.
İstifa metnindeki at izi it izine karışmış lafı emin olun benim bir Türk vatandaşı olarak çok ağrıma gitti. Devamında hak ile batılı ayırmanın zorlaştığından bahsetti. Instagram istifasında ve yalanlanmadı. Estağfirullah ve kul cael hakku ve zehekel batıl. Biz buna inanmışız ayeti kerimesinde. Ne diyor Cenab-ı Allah? Hak geldi, batıl zail oldu. Sayın Bakan ne diyor? Hak ile batılı ayıramaz hale geldik diyor. At izi it izine karışmış diyor. At kim? İt kim affedersiniz? İz kimin izi? Bunlar açıklanmalı. Var mı cesareti olup sorabilecek? Bir de çok vefasızsınız. Bakın sağlık, sağlıktan bahsediyor Sayın Bakan. Bir Allah'ın kulu, bakın ben burada damat dediğim zaman üzerime yürüyenlerin hiçbiri Sayın Bakan'a bir geçmiş olsun bile demedi. Sizin vefanız budur.
Bakın AK Parti Grup Başkan Vekilimiz bu konuyla alakalı biz valilik dediniz ama valilikle alakası olmadığını belirtiyor değerli başkan.
Ee, Sesim geliyor mu?
Geliyor.
Ee, bence e, bu arada ben internetçi arkadaş değilim. İsmim Taylan Yıldız. Stanford'dan da doktoram var. Onun için yani öncelikle bir herkes bir kendine gelsin. Şimdi size söylemek istediğim şey şu. Bu on ay önce valiliğe ve valilikten dolayı İl Emniyet Müdürlüğü'ne gönderilmiş bir talep var. Onların onayı gerekiyor. Galiba Tevfik Bey konuya hakim değil. Onun için kendisine tekrar arz ederim. Bilgi İşlem Daire Başkanımızla bu konuda daha ayrıntılı görüşebilirler kendisiyle. Kendisi yanlış bilmiyorum. Teşekkür ederim.
Buyurun okuyun. Sürekli göstereceğiz. Bunları söylediğiniz müddetçe göstereceğiz. Bir sonrakinde de konuştuğunuz videoyu izlettireceğim ben buradan. Üslubunuzu bundan sonra dikkat ederek kullanın ve partimin kurumsal kimliğine saygı duyun. Bizim size saygı duyduğumuz gibi.
Sayın Başkan, Faruk Bey galiba İstanbul'da yaşadığımızı anlamıyor. Küçükçekmece'nin bir İstanbul'un parçası olduğunu bilmiyor. Okullarda öğrencilerin altmış yetmiş kişi okuduğunu anlattım biraz önce. Demek ki bunlardan hiç etkilenmiyor. Metrolardaki internet örneğini e, verdim. Dedim ki Tevfik Bey hemen valimizle görüştü. Demek ki görüşülebiliyor bu gibi konular. Bu da İstanbul'un bir sorunudur. İstanbul'daki okuyan çocukların sorunudur. Dolayısıyla beraber evet gidelim. Ulaştırma Bakanlığı'na gidelim. Ben teklif ediyorum. Aynı şey, aynı şekilde biz e, Küçükçekmece Belediye Meclisi'nde de ben bu konuyu gündeme getirdim. Orada da AK Partili arkadaşlara davette bulundum. Ama maalesef kendilerine göre e, konuları yorumluyorlar ve meclisi de yanlış bilgilendiriyorlar. Teşekkür ediyorum.
Muhataplarını bilmiyorlar. Ben bir siyasi lider olarak bu oyuna gelecek kadar istikametimi kaybetmedim sözleri dün gibi aklımızda. Acaba ne olmuştur da Sayın Cumhurbaşkanı istikametini kaybetmiştir? Acaba Sayın Cumhurbaşkanı'na istikametini kaybettiren şey anket sonuçları mıdır? Sayın Cumhurbaşkanımız
Bakın, bakın İbrahim Bey, bu konuşmaya izin vermiyorum. Ee, direkt söz söylüyorsunuz.
ama kendi sözleri efendim, bakın araştırın, videosunu izlettirelim.
Bakın, hayır, hayır. Bakın burası Büyükşehir Meclisi. Ben buna izin vermiyorum. Evet, hatibin sözlerini kapatıyoruz.
Sayın Başkan, bu antidemokratik eylem.
Hatibin kapatıyoruz sözlerini. Oturun yerinize. Oturun yerinize. Oturun yerinize. Yerinize oturun.
Belki sizi bilemem ama ben o Ayasofya'nın ibadete açılması için seccadeleriyle sabahleyin oraya gidip polisten çok jop yemiş bir insanım.
Eyvallah, eyvallah.
O yüzden Ayasofya'nın açılması ile ilgili bizim karşı bir tutum içerisinde olduğumuzu sakın ha böyle bir durum içerisinde olmayın. Ben sadece Sayın Cumhurbaşkanı'nın laflarını söylüyorum. Diyor ki yan tarafta Sultanahmet Camii'ni doldurmayacaksın. Ondan dört beş kat daha büyük Çamlıca Camii duracak. Ondan sonra beni Ayasofya'nın içerisine çekeceksin. Ben bu hatalara girecek kadar istikametimi kaybetmedim diyor. Kendi söylüyor, ben söylemiyorum. Sözünü hatırlatıyorum size.
Siz
Bakın tarih bilin.
bin dokuz yüz on sekiz ile bin dokuz yüz yirmi üç arası İstanbul bir işgal yaşamıştır. Ve bu işgali sonlandıran Gazi Mustafa Kemal Atatürk'tür. on dokuz on dokuz on bir bin dokuz yüz otuz altı yılında Ayasofya'yı Kebiri Camii Şerif diye tabuya tescil edilen de Gazi Mustafa Kemal Atatürk'tür. Hayır ve şerden ben bahsediyorum. Ve men ya'mel miskale zerretin hayren yere. Bakın Cenab-ı Allah ne diyor? Kim zerre kadar hayır yaparsa mükafatını görecektir. Ve men ya'mel miskale zerretin şerren yere. Kim zerre kadar kötülük yaparsa, şer yaparsa onun da mükafatını görecek. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün döneminde ve vefatından iki yıl önce bakın Ayasofya'yı Kebir Camii Şerifi olarak tapu senedine tescil edildi. O yüzden bu dönemde sosyal medya üzerinden Cumhuriyet'le ve Gazi Mustafa Kemal Atatürk'le yüzleşmek, onları itibarsızlaştırmaya çalışılmasını görmemiz bizleri, gerçek cumhuriyetçileri, Atatürk ilke ve inkılaplarına bağlı gerçek müminleri ziyadesiyle üzmektedir.
İstanbul halkımızın paraları çarçur edilmiş, bilgisiz, kifayetsiz yöneticiler yüzünden heder olmuştur. Sayın meclis üyeleri, Melen Yemen olmuştur. Saygılarımı sunuyorum.
Şimdi AK Parti on sekiz yıldır bu ülkede iktidar. AK Parti iktidara gelirken neyi hayal etti biliyor musunuz? Eğitimsiz insan modeli üzerine bir ülke hayal etti. Bu ülkede bir enerji bakanı eğitim seviyesi arttıkça oylarımız düşüyor dedi mi? Dedi. Bu ülkede bir YÖK başkan yardımcısı mümkünse hiç okumamış insanların ferasetine güveniyoruz dedi mi? Dedi. Sizin en büyük probleminiz daha önce bu gerçeklerle yüzleşmemiş olmanızdır. Bakın bana orada Netanyahu ile ilgili laf söylüyorsunuz. Benim liderimin boynunda Yahudi üstün cesaret madalyası yok. Sizin genel başkanınızın boynunda madalya var. Önce genel başkanınıza o madalyayı boynundan çıkarmasını söyleyin. Sonra bizleri Netanyahu ile yan yana olarak söyleyin.
Evet.
Diyeceklerim bu kadar.
Evet.